Benim dedem köyün ağasıydı ve muhtarıydı. 7 odalı bir eski bir konakta çocukluğum geçti. 13 yaşıma kadar köyde geçti hayatım. Tabii bu köyde geçerken köyün güzelliğini, yeşilliğini, dağını, bağını, yemişini, ağacını, her şeyini yaşamış bir genç kızlığım var. O zamanlar şimdiki gibi böyle telefonla ulaşım veya sosyal medya gibi bir şey olmadığı için anca işte radyodan Arkası Yarın diye bir şey vardı, dizi vardı. Onun başına geçer, onu dinlerdik. Tabii bu arada elektrik yok, şişeli lambalar, lüküs lambaları pompalı. Onlar yanardı misafir geldiği zaman. Onun dışında şişeli lambalar, onların şişeleri temizlenir, akşamdan hazırlanır. Akşam yanması için sabahleyin temizlenir falan. Öyle güzel bir yıllarımız oldu ama hiç şikayetimiz olmadı. Biz yani 4 çocuk dede terbiyesiyle büyüdük. Edep terbiyeyi, oturmayı, konuşmayı, yemek yemeyi, her şeyi dedem baskıyla değil, yani severek, sevgi göstererek bize anlatırdı. Dedem o zamanlar bize belki dedem çok sert gelebilirdi ama şimdi onu düşünüp de anlattığım zaman çok duygulanıyorum. Çatalca'ya ablamın tayini çıktı hemşire olarak benim savaş dispanserine. Dolayısıyla onlara gezmeye geldim. Öyle de kaldım ama daha öncesinden Silivri'ye giderdik yoğurt yemeye. Buradan geçerdik. Deve Bağırtan'dan inip de Çekmece içinden geçiyorduk. Tarihi Köprü'den geçip Mimar Sinan'a, Silivri'ye gidiyorduk ama patika yol tabii. Yani patika yol derken tek yön. Gidiş geliş yoluydu o zaman. Mimar Sinan'a balık yemeye giderdik. Buradan geçerdik. Ay diyordum, yukarıdan şöyle yukarıdan aşağıya baktığım zaman ne kadar güzel bir kasaba, böyle bir nahiye.
Derdim. Hep özenirdim. Çok güzeldi o zaman. Ama çok seviyordum. Büyükçekmece'yi hep böyle kafama kazımıştım. Demek ki o sevgi beni bu taraflara da getirmiş, taşımış oldu. Belediyenin açmış olduğu imtihana girip belediyenin personeli oldum. Çok mutlu oldum. Devletin memuru olmaktan çok gurur ve çok mutlu olduğum bir anıydı o. Tabii biz çalışırken bir samimiyet vardı. Yani sanki bir aile gibiydik personel. Muhasebe bölümüydü. Muhasebede çalıştım. Ben nerede bulundumsa, hangi şehirde ikamet ettimse, çevrem, komşularım yani bana çok değer verdi. Çok sevildim. Ben de onları çok sevdim. 20 sene içindeki daire arkadaşlarımla çok güzel günlerim geçti. Bayram seyran, yani burada anne babayı, arkadaşlarımızın annesini babasını bildik. Onları ziyaret ettik. Onlar patriot börekleri yaparlardı bize. Patriot böreğini böyle bir arkadaşım vardı, Fatoş Ozan. Onun babası her cuma günü, Allah rahmet eylesin, sıcak sıcak getirirdi öğlen. Hiç unutmuyorum onu. 87 senesindeki kar Mart ayıydı. Çok iyi hatırlıyorum. Benim çünkü kızımın doğum günü 4 Mart'tı.
Eniştem İstanbul'da çalışıyordu. Büyükçekmece'ye gelirken Beko'nun orada kalmışlar, yürüyerek indiğini biliyorum. Karda elektrik kesildi, su kesildi, hiçbir ulaşım kalmadı. Belediye araçları, zaten araçları işte birkaç araç yolları açmaya çalıştı, karayolları ne kadar uğraştıysa da 5 gün hayat felç oldu. Bu arada belediye tabii ki yakın olan turist otobüsleri falan Kumburgaz yolunda kalmıştı. Oradan turistleri evlere dağıttılar. Bana da o zaman benim amcamın kızı Sonnur Yalnızoğlu belediyedeydi. İki eşli karı koca iki aileyi bana yollamış. Ama yani su yok, elektrik yok. Balkondaki karları toplayıp kazanda sobanın üstünde eritip kullanmıştık. Bulaşıkları yıkamıştık. Öyle bir dönem yaşadık. Yiyecek de bir yere kadar bitti ama onları o kadar güzel ağırladım ki her gün masa örtülerinde yemekler, kahvaltılar. Hatta benim kızımın doğum gününde İnangil Market vardı o zaman. Tek bir market vardı, büyük market. Pasta aldılar kek tarzında. Onu süsleyerek müzik çaldık ve kızımın doğum gününü kutlamıştık. Güzel komşularımız vardı. Mahalle içindeki kasabı tanırdı, manavı tanırdı, bakkalı tanırdı. Çocuklar dışarıda rahat oynayabiliyorlardı. O yönden çocuklarım çok rahat büyüdü. Benim iki çocuğum da ilkokulu ve ortaokulu ve liseyi Büyükçekmece Lisesi'nde bitirdiler. Başarılı öğrencilerdi. Ben de gurur duymuşumdur. Büyükçekmece Lisesi çok güzel bir lise. Bugün ikişer üniversite bitirmiş. İş alanlarında çok başarılı, çok saygınlık kazanmış iki evlada sahibim. Şimdi çok yer gezdim tabii. Bütün Türkiye'de gitmediğim şehir kalmadı. Yukarıdan inerken arabayla ah diyorum, içim açılıyor. Yani böyle tek düze, dört katlı evler, hepsi çatılı, gecekondu yok. Bir tarafı deniz, bir tarafı yeşillik, bir tarafı... Yani Büyükçekmece'yi çok seviyorum.